Daha önce arayamadığım için özür dilerim ama hemen işe koyulmalıydım. Ben terfi aldım.
Ne? Ha, bu inanılmaz.
Jacinda Fransız örgüsü biliyor musun dedi. Ben de tabii ki biliyorum. Her türlü saçı çok güzel yaparım dedim ve bir de baktım ki bölümün başının asistanının asistanıyım.
Aha, aferin kızım.
Senden ne haber? Gardıropta günün nasıl geçiyor?
Ütüde gittikçe daha iyi oluyorum.
Onlara muhteşem Barbie yeteneğinden birazını göstermelisin. Aa, aa, aa.
Sen iyi misin?
Aa, telefonumu düşürdüm.
<laughs> Peki köpeğin hikayesi nedir?
Aa, merhaba tatlış. Ne yapıyorsun burada?
Aa.
Aa, olmaz, hayır, alma onu.
Oo, olamaz.
Dikkat et. Wow.
<laughs>
Akşam konuşuruz herhalde, telefonumu geri alırım. Aa!
Tamam, bol şans.
Görüşürüz. Prodüksiyon asistanı. Yani biz prodüksiyonu asiste ediyoruz. Evet, anlamı bu.
Buraya bir PA gelebilir mi?
Oh, tamam, kapatmalıyım. Konuşuruz. Evet, anlaşılan PA'nın görevi daha çok insanlara kahvelerini götürmek.
Sen ne kadar eğlenceli olurdu. Senden ne haber? Bu yaz işinden neler kapmayı planlıyorsun?
Sette çok fazla şey oluyor. Ben sadece hepsini öğrenmek istiyorum.
Ne yaptın sen? Kovuldun.
Brooklyn, bunu duydun mu? Az önce birini kovdular.
Nerede şu PA?
Olamaz. İçerideki kişi şimdi de benimle konuşmak istiyor.
Tamam. <laughs> Panik yapma. Pozitif düşün.
Doğru. Bu asistanlık işi bir harika.
Bu doğru.
Ve harika vakit geçireceğiz. Bütün yaz birbirimizle setten anılar paylaşacağız.
Evet öyle. Nerede bu? Beklemekten hoşlanmam.
Burada neler olduğunu anladıktan hemen sonra. Kapatıyorum.
Ben zaten burada olacağım. Ya da başka bir yerde. Çünkü nereye gönderirlerse gidiyorum. Ama yine de içim kıpır kıpır. En kısa sürede bana her şeyi anlat. Ah.